Madem vahşi doğadayız, herkes kendini kollayacak.
Nasıl bir yılansın?
Lütfen. Biz ona yılanlık demeyelim de yaşama içgüdüsü diyelim.
Bundan sonra Umay benimle yaşayacak.
Dışarıda değil savaş. Tam da burada. İçimde.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Evet.
Ne yaparsan yap. Ne olursa olsun sevmeye devam edeceğini bilmek.
Ben sana demiştim ya. Bu evde bir gün bile mutlu olmadım. Ah senin olsun diye. Vazgeçtim.
Sen.
Ne? Ne? Kaçıp gitmek suç sayılmaz. Yüreklerin taş kesildiği yerden. Sandığım kadar kolay olmayacak.
Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Bahar dizisinin yirmi ikinci bölümün ikinci fraqmentında neler olacaktır? Baharı bəyənirəm deyənlər kanalımıza abunə olmağı, bəyən tuşunu vurmağı asla unutmasınlar.